Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, sizler için iki güzel çiftin Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den sevgi ve aşk dolu paylaşımları sizlere sunuyorum. İki güzel oyuncunun en son paylaşımlarını YouTube kanalımda izlemek için kanalıma destek olarak abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursunuz. En son paylaşımlardan ilk siz haberdar olursunuz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den en son paylaşımları izlemeye devam edin. Sizlere iyi seyirler. Görüşmek umuduyla hoşça kalın, sağlıklı kalın.